Kendin Ustasın kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videoların devamı olarak sizlere bugün topraklı prizin nasıl sökülüp nasıl bağlantılarının yapıldığını ve tekrar yerine nasıl montaj yapıldığını anlatacağız. Gelin birlikte önce topraklı prizimizi duvardan sökelim. Evet, ortasında bir vidası vardır. Bu vidadan sökmeye başlayacağız. Ben videoya başlamadan önce önce güvenlik tedbirlerini almamız lazım. Güvenlik tedbiri için binalarda bulunan sigorta kutusundan ilgili sigortayı kapatmamız lazım. Bu sigorta kutusunu bilmeyenler için evet, şu şekilde sigorta kutusu yeri vardır. Tüm binalarda değişik yerlerde olabiliyor ama genelde e, bina girişlerinde mevcuttur. Evet, sökmeye şimdi başlayalım. Ortasındaki vidayı gevşetiyorum. Ortasındaki vidayı gevşettiğim zaman çerçeve kısmı çıkmış oluyor. Çerçeve kısmı iki parçadan oluşur. Tabii bu markadan markaya değişkenlik de gösterebiliyor. Şu an söktüğümüz e, çerçeve iki parçadan oluşuyor. Şu şekilde. Ortasında şöyle bir vidası vardır. Yıldız ağızlıdır. Ancak bunu yine düz ağızlıyla da açabiliyoruz. Bu kısmı söktükten sonra ana gövdeye ulaşıyoruz. Evet, ana gövdeyi de diğer anahtarlarda olduğu gibi yanlarda iki tane vidası vardır. Bu vidalardan gevşeterek dış kısmı alacağız. Evet, yanlardaki vidalarını karşılıklı gevşetiyorum. Dediğim gibi elektrik olmadığını kesinlikle görmemiz lazım. Bunun için bir kontrol kalemine ihtiyacınız vardır. Evet, böyle bir kontrol kalemiyle yeni aldığınız bir topraklı prizi bağlayabilirsiniz. Tabii yeni alınmışsa bunun için bir yan keskiye de ihtiyacınız olabilir. Bir elektrik bantına ihtiyacınız olabilir.
Gevşettikten sonra muhtemelen bu kısım boyadan dolayı yapışmış olacaktır. Bunu şöyle yan tarafından kaldırmak suretiyle gövdenin önümüze doğru geldiğini görüyoruz. Evet. Topraklı priz. Şu an bulunduğumuz yer eski bir bina olduğu için iki tane kablo çıktı. Normalde burada topraklı priz bağlantısı olduğu için üç tane kablo olması lazım. Bir topraklı toprak hattı eksik şu anda burada. Burada faz ve nötr var. Toprak hattı yok. Hatta bir yanlışlık yapmışlar. Bunu da şimdi hatta biz iptal edelim. Evet, eskiden sıfırlama denilen bir olay vardı. Nötre de dışarıdan gelen toprak hattını bağlıyorduk. Buraya şu şekilde böyle bir sıfırlama gerçekleştirmişler ki bu çok tehlikeli bir olaydır. Dışarıdan fazla nötr yer değiştirdiği takdirde direkt otomatik olarak toprak yerlerine faz gelebilir. Bu durumu kesinlikle yapmamamız lazım. Ben şimdi onu iptal edeceğim. İç kısmında bu kabloların bağlandığı yerler vardır. Faz ve nötrün bağlandığı yer vardır. Bir de ayrıyeten toprak hattının bağlanacağı yer vardır. Toprak hattı şu kısımların üzerindeki olan bağlantıdır. Yani şu kısma toprak hattını bağlarız. Burada hangi kısma neyin bağlandığının önemi yoktur. Geriye kalan faz ve nötrü farklı yerlerde olsa bağlayabilirsiniz. Ancak ortaya kesinlikle binanızın toprak hattının bağlanması lazım. Topraklı prizlerde bu şekilde oluyor. Yani şu kısımlara gelen yerin üzerindeki yere biz toprak hattını bağlayacağız. Şu kısmı açıyoruz. Toprak hattını bağlıyoruz. Şu an bu eski bina olduğu için toprak hattı yok. Çok tehlikeli bir şey aslında bu. Evet, ben şimdi sıfırlama olayını da bundan sökeceğim. Böylelikle güvenlik sağlamış olacağız. Çünkü zaman zaman dışarıdan bize sağlanan elektriğin yönleri değişebiliyor. Faz ve nötr. Bu durumda toprak olan kısma da faz gelip bir elektrik çarpmasına sebebiyet verebilir. Bağlantılardan bahsedecek olursak, şimdi sıfırlama olayını ben iptal ettim.
Dediğim gibi şu yan tarafta bulunan, şöyle karşıdan baktığımız zaman şurada bulunan, söküyorum. Şöyle kablomuzu bir tanesine bağlıyoruz. Dışarıdan sıfır bir anahtar aldığımız zaman aynen bu bağlantıyı yapmamız lazım. Dış kısımlara faz ve nötr, orta kısmına toprak hattını, binamızın toprak hattını bağlamamız lazım. Buradaki kabloyu da sıkıyoruz yine aynı şekilde. Bunun da gayet basittir. Kesinlikle ben yapamam demeyin. Emniyet tedbirlerinizi aldığınız sürece, yanınızda bir tane kontrol kalemi olduğu sürece bu işlemi kendinize gerçekleştirebilirsiniz. Burada en sık karşılaştığımız problem, genelde prizleri çekerken çok sert çekebiliyoruz. Ayağımız kabloya takılıp prize bir baskı kuvveti uygulayıp bu prizi yerinden çıkartabiliyoruz. Genellikle bazı çoğu evde şu şekilde dur- durabilir prizler. Çıkmıştır aslında böyle. Hatta şu şekilde çıkmış vaziyette durur. Bu da tehlike arz eder. Evde küçük çocuğunuz varsa veya büyük insanlara bile tehlike arz edebilir. Karanlıkta hani anahtarı açıyorum diye eli buraya çarpabilir. Ee, kesinlikle böyle olan prizlerimizi anlattığım, bu videoda anlattığım şekilde yerine oturtturup tekrar bağlarsanız emniyeti de sağlamış oluruz. Bu şekilde çıkmış olan bir topraklı prizi tekrar geri yerine bağlayacağım. Şu yandaki şu yandaki vidaları gevşetiyoruz. Zaten sökerken ben gevşetmiştim. Biraz daha gevşetiyorum. Daha rahat otursun diye yerine. Elektrik olmadığını bildiğimden dolayı dokunabilirsiniz İç, şu kısımlarına. Çünkü şu anda sigorta atmış durumda zaten. Evin bu kısmın prizlerine gelen elektriği biz kestik. Tam kasanın içine oturacak şekilde yine bastıracağız. Muhtemelen kendiliğinden çıkan böyle ana, e, topraklı prizler muhtemelen şu iç kısımları deforme olmuştur. Kasanın e, yani bu sıvı altı kasanın şu kısımları deforme olmuştur. Yine bunlarda olduğu gibi bu kısımlara da hızlı donan alçıyla bir alçı doldurursak e, bu işin de çaresini bulmuş oluruz. Alçı on dakika içinde donduktan sonra tekrar anahtarımızı evet şöyle oturtturuyoruz. Topraklı prizimizi oturtturuyoruz bu şekilde içerisine. Yalnız dediğim gibi aşınma olmuşsa şu kısımlara bir dolgu atmamız lazım. Bunun da en güzeli çabuk donan alçıdır. Çabuk donan alçıyla şu yanlara sürdüğümüz zaman bir miktar bekledikten sonra topraklı prizimizi bağlantıya geçebiliriz. Bu şekilde içine oturtturduktan sonra düz bir olacak şekilde yanlardan sıkıyoruz.
Evet, dengeli olarak sıkıyoruz. Bir oradan bir oradan sıkıştırdım. Sağlam bir şekilde sıkıldığından emin olalım. Çünkü daha fazla kuvveti zaten prizler geliyor. Anahtarlara çok sık denk gelmiyoruz ama prizlerde böyle en çok, en çok karşılaştığımız sorun şu içindeki kablolar, şu kısımlar gevşemiş olabiliyor. Gevşek olan yerleri e, sıkmamız lazım. Veya dediğim gibi bu kasa, yani bu e, ana gövde duvardan çıkmış olabiliyor. Onu da yine takmak gayet basit. Daha sıkı bir şekilde sıkıyoruz. Bunun için dikkat ettiyseniz ben e, bu da işimizi görüyor. Ancak yanında böyle biraz daha uzun sap ve biraz daha ucu kalın olan bir düz ağızlı tornavidam var. Bu olmasa da olur. Bunu da sıkabilirsiniz siz. Ben daha fazla kuvvetli bir şekilde sıkayım diye şu şekilde düz ağızlı kalın uçlu bir tornavidayla sıkıyorum. Şu an çok sağlam bir şekilde oldu. Yine aynı şekilde çerçeveyi takmaya geldi işlem. Çerçeve de yine iki parçadan oluşuyordu bu söktüğümüz evdeki priz. Bu şekilde burayı takıyorum. Yazıların üstüne gelecek şekilde baktığımız zaman Pelsan düzgün bir şekilde tutturuyoruz ve sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu ortasındaki yeri sıkarak çerçevemizi takmış oluyoruz. Bunu da çok fazla sıkmadan, çünkü plastik olduğu için kırılabilir. Şu orta göbekleri çok kırılabiliyor bu durumda. Ben ortalama üç kilogramlık bir baskı kuvvetiyle sıktık plastiğimizi. Şimdi elektrik vereceğim. Evet. Şu an elektrik verdim. Baktığımız zaman bu kısımda elektrik yok. Evet, burada elektriğin olduğunu görebilirsiniz. Şu kısımda da elektrik olmaması lazım. Şurası. Burası bizim binamızın toprak hattının olduğu yer. Zaten bu kısım bir tanesi fazdır. Bir tanesi şöyle baktığımız zaman bir tanesi de nötrdür. Evet. Nötr, faz. Baktığımız zaman fazdan zaten e, akım aldığımızı görebiliyoruz. Şu kısımdan akım almamamız lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendin Ustasın kanalına abone olmayı unutmayalım.